Sevgili seyirciler, yanımda EFECAN Yıldız var. Ee, biliyorsunuz hepiniz geçtiğimiz sezonlarda Erhan Akbaş'la yarışan, co-pilotluğunu yapan Ersen Yıldız'ın yeğeni oluyor. O da motorsporlarına geçtiğimiz sezon başladı ve takla atarak başladı <laughs> diyebiliriz. Gerçekten önce araç olarak çıkmıştı ama çok yüksek bir tempoda geldiği bir yerde takla atmıştı. Geçmiş olsun diyorum. Orada sen artık pilot olmuştun <laughs> ve onu evet, talihsizlikler oldu ama orada tam pilot oldun ve burada gösterdiğin performans da gerçekten harikaydı.
Evet. <laughs> Biraz talihsizlik olmuş ama olsun.
İki günde çok iyi performans sergiledin.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Eline koluna sağlık, tebrik ederim. Duygularını alayım. Nasıl bir hafta sonu geçirdin?
Ee, yani hafta sonum çok sorunsuzdu. Servisim özellikle e, çok sorunsuz bir yarış bana yaşattı. Onun dışında e, her geçen antrenmanda, her geçen yarışta kendi süremi üstüne koya koya ilerledim. Ve en sonunda beş on yedilik bir dereceyle e, mali kategori üçte birinci oldum. E, çok keyifliymiş. Ben daha önce tırmanma şeyim olmamıştı.
Evet.
E, tecrübem olmamıştı. Fakat çok keyifliymiş.
İyi ki katılmışsın.
İyi ki katılmışım. iki bin yirmi altıda da e, ya, sezon kovalamayı düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Harika.
Bakalım babam şey yaparsa. <laughs>
Yapar bence.
Evet.
Yapar çünkü gerçekten tırmanma bu sporun en önemli, rally'nin başlangıcı diyebiliriz. Ee, biraz kısa ama olsun. Burada e, kilometre yaptıkça pilotlar kendilerini geliştiriyorlar. Sonra rally'e geçiş yapıyorlar.
Kesinlikle evet, evet.
Umarım sen de öyle yaparsın.
İnşallah. Ben zaten Bursa yarışına girmiştim rallisine.
Evet.
Ee, bakalım bu da üstüne tecrübe oldu. Um-, umuyorum ki ileride daha farklı yerlerde oluruz.
Harika. O zaman Efe'cim, teşekkür etmek istediklerim varsa alabilirim.
Ben teşekkür ederim. Öncelikle aileme, sonrasında servisime çok teşekkür ederim.
Harika.
Ee, bana hep yanımda durdular, ettiler, destek oldular. Sonra arkadaşlarıma da teşekkür ederim.
Evet.